on sekiz Mayıs iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Güzel insanlar, sıcak bir İzmir'den selamlar. Artık evin yanındaki parka bundan sonra büyük ihtimalle akşam üzeri bu saatler gibi çıkıp yürüyeceğiz. Çünkü doğaya gitmek sıcak. Yani tabiri caizse şimdi tedavi sürecim öncesinde biraz daha dikkat etmem lazım. Ee, biraz zor çünkü otlar falan çok kurumuş. Yani insanı rahatsız ediyor. Ama parkımız burada hazır zaten. İnsanlar kalabalık. Yani onu belirteyim, çok kalabalık. Onun için te-, pek tercih etmiyorum. Ama mecburen burayı kullanacağız. Ben pisti kullanıyoruz ama o kadar bilinçsiz, o kadar tabiri caizse şeyden yoksun insanlar bu pistte motorlu. Bir de korna çalıyorlar yani. Yani böyle güzel şeylerle başlamak istiyorum ama maalesef işte bazen bu olumsuz şeyler de böyle şey oluyor. Her şeye rağmen yürüyüşe devam ediyorum. Güzel insanlar. Hayat devam ediyor çünkü. Ne olursa olsun bırakmamak gerekiyor. Mücadele etmeden hiçbir şeyin olmadığını, hiçbir şeyin kazanılamayacağını onu bilincindeyiz. Evet, biz de her zamanki gibi bugün de çıktık. Şöyle parkımızı görüyorsunuz. Şöyle güzel insanlar. Böyle devam. Park şöyle. Şu tarafa tutalım şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet, parkımız çok büyük. Ta aşağıya, ta aşağıdan dönüyoruz. bin üç yüz yetmiş beş metre bir turu buranın. Bu pistin dönüşü bin üç yüz yetmiş beş metre. Yani güzel. Güzel. Artık bu günler de uzuyor. Geç değil. Akşam üzeri akşam yemeğini yiyip onun kalorisini de atmak için burada yürümeye artık çalışacağız. Tedavimizde olacağız. Ama uzun bir müddet tedavi süreci olacak. Ne kadar yürürüm onu bilmiyorum ki ama yürüyeceğiz. O dönemlerde olacak. Yani bırakmak yok, pes etmek yok, teslim olmak yok. Yani sebepler dairesinde e, biz şifamızı arayacağız. Şifamızı arayacağız. E, yapabildiğimiz kadar yapacağız. Tevekkül edeceğiz. Gerisini o biliyor. Güzel insanlar, görüyorsunuz. Şöyle. Park çok büyük. Çok. Evet. Ee, evet, sizlere iyi hafta sonları diliyorum. Herkese sağlık, huzur diliyorum.
Şimdi burası da eski eski dokuz Eylül Üniversitesi kampüsü. Şimdi daha yukarılara birlikte o yürüdüğümüz yerlerin yan tarafı. Buralarda bazı bölümleri burada kaldı. Ee, işte biz de burada evimizin yanı burada devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi güzel insanlar, şöyle yürüyoruz. Bugün şapkaya gerek yok. Çünkü evet, şöyle görüyorsunuz. Evet. Burada aşağıya kadar aşağıya kadar gideceğiz. Oradan döneceğiz. Evet. Bugünlük bu kadar. İzmir'den tüm güzel insanlara selamlar diyorum. İyi akşamlar diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.